Herkese merhabalar. Cümlenin ögeleriyle dil bilgisi yolculuğumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Çok önemli bir konu. ÖSYM'nin tarihinde cümle ögelerinden soru sormadığı sene yok. Ya iki tane soruyor ya bir tane soruyor. Bazen üç tane bile sorduğu oluyor. Dolayısıyla bu konu çok çok önemli. Peki neler soruyor? Tamlamaların öge olduğu sorular sorabiliyor. Ögede yer alan sözcük türlerini, sözcük gruplarını, cümle ögelerinin doğru sıralanışını, öge sıralanışı nokta nokta yani özne, zarf tümleci, dolaylı tümleci, yüklem şeklinde olan cümleleri sorabiliyor. Dolayısıyla cümle ögeleriyle alakalı bu senede karşımıza %100 bir ya da iki soru gelecek. Dolayısıyla hemen dersimize başlayalım. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hemen ilk başta bilmemiz gerekenleri söyleyelim. Arkadaşlar öncelikle temel ögeler yani yüklem ve özne çok önemli. Çünkü yüklemi yanlış bulduğumuzda özneyi bulsak da bulmasak da artık soru yanlış gidiyor. Yani şöyle ki çok güzel bir örnek vermek istiyorum mesela. Diyelim ki öğrencidir sözcüğü bir isim, öyle değil mi arkadaşlar? Öğreniyor sözcüğü ise bir fiil. Siz bu ikisi arasındaki farkı çok iyi bilmeniz lazım. Çünkü eğer yüklem bir isimse genellikle cümle özne yüklemden oluşuyor. Eğer yüklem bir fiilse mesela hızlı öğreniyor, okulda öğreniyor veyahut da işte hocasıyla öğreniyor gibi zarf tümleci, edat tümleci ya da dolaylı tümleçler alabiliyor. Ya da nesne de alabiliyor. Mesela konuyu öğreniyor diyebiliyorsun. Ama öğrenciler isim olduğu için bu tıkanıyor. Bu genellikle özne yüklemden oluşuyor. Bunları da beraber öğreneceğiz, beraber göreceğiz. Bir de son yıllarda sorulmayan vurgu, ara söz gibi kavramlar var. Onlara da bakacağız. En ince detayına kadar öğreneceğiz. Hemen başlıyorum arkadaşlar. Şimdi bunu zaten siz belki Tonguç Akademi'yi ta eskiden beri takip ediyorsanız bu treni zaten tanıyorsunuz. Buradaki tren mantığımız şu. Lokomotif olmadan tren nasıl gidemiyorsa, yüklem olmadan da diğer ögeleri bulmak çok zor. Yüklem olmadan da cümle olması çok zor. Zaten yüklemi olmayan cümlelere, cümle türleri konusuna gelince göreceksiniz. Eksiltili cümle diyeceğiz. Yani yüklemi olmayan cümle diyeceğiz. Bütün soruları yükleme soracağız. Kim ve ne sorularıyla özneyi, kimi neyi sorularıyla belirtili, ne sorusuyla belirtisiz nesneyi, ED'den eki almış yani yönelme, bulunma, ayrılma hal eki almış sorularla dolaylı tümleci, zarf tümleçlerini, edat tümleçlerini bulacağız. Hemen konumuza başlayalım. Şimdi burada bazı altın kurallar var. Bunlar önemli. Zaten konuyu gösterirken de söyleyeceğim. Devrik cümleleri bir kere düz cümle haline getirmek gerekiyor. Mesela zor bir cümleyle başlayalım. Hakkıdır, hakkıdır. Hakka tapan, yani Allah'a tapan, hakka tapan milletimin istiklal cümlesini ben öğrencilere sorduğumda genellikle böyle Allah Allah deyip kalıyorlar. Yani neydi bu ya falan diyorlar. Niye? Çünkü cümle kurallı değil. Mehmet Akif Ersoy adeta bir söz sanatı yapmış, adeta bir şov yapmış. Bu cümleyi kurallı hale getirsen esasında cümle çok kolay. Ama kurallı hale getirmediğin zaman bu cümleyi anlayamıyorsun. Hatta anlasan bile ögelerini ayıramıyorsun. Şimdi bu cümlenin kurallı hali istiklal Hakka tapan milletimin hakkıdır. Dolayısıyla istiklal özne olacak birazdan. Hakka tapan milletimin hakkıdır da bütünüyle yüklem olacak. Ama bunu sizin görmeniz için cümleyi kurallı hale getirmemiz, yani bizim de hepimizin de rahatlıkla görmesi için cümleyi kurallı hale getirmemiz gerekecek. Birleşik kelimeler, deyimler, tamlamalar bölünmeyecek. Bunu birazdan göreceğiz. Fiilimsilerin kendilerinden önceki cümlelerle, sözcüklerle bir grup oluşturacağını bilmemiz gerekiyor. Hatta bunu şurada <clears throat> göstereyim mesela. Diyelim ki öğretmen dün öğrencileri kitap fuarına götürdü. Bu cümlede fiilimsi var mı arkadaşlar? Yok. İşte bu cümlede fiilimsi olmadığı için, nereden biliyorsunuz hocam olmadığını? Hemen bakalım. Götürdü yüklem. Yüklemden başka mame alabilen sözcük var mı? Yok. O zaman bu cümlede fiilimsi yok. Tamam. Şimdi fiilimsi yoksa bu cümle üniversite sınavında da yok arkadaşlar. Böyle bir cümleyi sormuyor ÖSYM. Niye biliyor musunuz? İşte götürdü yüklem. Kim götürdü? Öğretmen. Ne zaman? Dün. Kimi? Öğrencileri. İşte nereye? Kitap fuarına. İşte ne güzel. Oh oh böyle böyle ayırabileceğiniz bir cümleyi sormuyor ÖSYM. ÖSYM diyor ki biliyorum yüklem. Kim? Ben biliyorum. Ben neyi biliyorum? Öğretmenin dün öğrencileri kitap fuarına götürdüğünü biliyorum. Yani ben bütünüyle burayı belirtili nesne yapmanızı istiyor. Peki neden böyle bir şey yapıyor? Simetrik yapamadım, kusura bakmayın. Neden böyle bir şey yapıyor? Çünkü götürdüğünü fiilimsisi, sıfat fiili arkasında bir yan cümle oluşturuyor. Bir öbek oluşturuyor ve içindekilerin hepsini, yani arkasındakilerin hepsini içine alıyor. Dolayısıyla bu tarz cümleler çok çıkmış üniversite sınavında. Mesela dilin yaratıda bir araç, kalıcı olabilmede bir zorunluluk, geleceğe uzanabilmede bir köprü olduğunu bilirim demiş. Veyahut da yazınsal türlerin birbirine benzeyen ve birbirinden ayıran yönlerini belirlemek zordur demiş. Bakın bunlar ÖSYM'nin direkt cümleleri. Aynı şey yani. Hop çikilop, başka bir şey yapmıyorsunuz. Dolayısıyla şurada söylediğimiz ikinci altın kural çok çok önemli. Birleşik kelimeler değil, pardon, üçüncü altın kural. Fiilimsilerin kendisinden öncekileri yutabileceğini unutmayın demek istiyoruz. İsim cümlelerinde yüklemin çok sayıda kelimeden meydana gelebileceğini de unutmamamız gerekiyor. Bu da önemli. Mesela bu öyle oldu. Bakın, hakka tapan milletimin hakkıdır dedik. Veyahut da az önce verdiğimiz öğrenci, pardon şuradan yazayım. Az önce örneğini verdiğimiz öğrenci ve öğreniyor örneğine bakalım. Şimdi bak, cümlenin yüklemi öğrencidir olsun. Öğrencidir. Tamam mı? Bir de öğreniyor olsun. Öğreniyor. Şimdi bunu gördüğünüz zaman gözlerinizi 8 açın arkadaşlar. 4 değil 8 açın. Çünkü bu uzayabilir. Yani şöyle. Diyelim ki bir öğrencidir. Akıllı bir öğrencidir. Zeki ve akıllı bir öğrencidir. Dikkatli, zeki ve akıllı bir öğrencidir. Daha da uzatabilirsiniz yani. Çünkü bu bir sıfat tamlaması olur ve sıfat tamlamaları da bölünmez. Yani işte atıyorum Tonguç diyelim, atıyorum şimdi. Dikkatli, şöyle noktalı virgül koyacağız. Dikkatli, zeki ve akıllı bir öğrencidir diyebilirsiniz. Burayı uzatabilirsiniz. Hatta Tonguç derslerine çok dikkatli bir şekilde çalışan ve başarıdan başarıya koşan akıllı ve zeki bir öğrencidir de diyebilirsiniz. İsim ya, sıfat koy, devam et, böyle uzatabilirsin. Ama öğreniyor da uzatamazsın. Yani en fazla bileşik fiil olur. Mesela diyelim ki Okulda öğreniyor dediğin zaman hop bölmen gerekir. Dolaylı tümleç olur. Hızlı öğreniyor dersen hop zar tümleci olur. Veyahut da konuyu öğreniyor dersen hop belirtili nesne olur. Tonguç öğreniyor dersen hop özne olur. Yani Tonguç konuyu hızlıca okulda öğreniyor dediğin zaman buradakilerin her biri ayrı bir öge olabilir. Yani burayı uzatamayabilirsin. Daha doğrusu bura uzamaz ama bu uzayabilir. İşte buna da dikkat etmenizi istiyoruz arkadaşlar. O zaman dördüncü altın kuralımızda şöyle almak istiyorum kağıt gelirse şayet. Dördüncü altın kuralımızda isim cümlelerinde, yani böyle yüklemi isim olan öğrencidir isim, ek fiil almış bir isim, öğreniyor fiil, bunu biliyoruz. Yüklemi isim olan cümlelerde aha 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 diyeceğiz. Dikkatli olacağız. İsim cümlelerinde genellikle nesne bulunmuyor. Bunu da bilmemiz lazım. Yani hani onu öğrencidir falan diyemezsin. Belirlediğin ögeleri yüklemle birlikte okuyup işlemin sağlamasını yapman gerekiyor. Yani burada hani az önce şurası çok önemliydi. Şurada göstermek istiyorum. Şimdi burada öğretmen götürdü diyebiliyorsun. Hop güzel. Dün götürdü diyebiliyorsun. Hop güzel. Öğrencileri götürdü diyebiliyorsun. Kitap fuarına götürdü diyebiliyorsun. Yani sadece böyle de olabilir cümle. Şunu da kapatabiliriz. Dün kitap fuarına götürdü diyebilirsin. Bunların her biri ayrı bir vagon. Ama öğretmenin biliyorum olmuyor. İşte kitap fuarına biliyorum olmuyor. İşte dün biliyorum. Dün biliyorum mu? Dün biliyorum. Dün biliyorum ama dün biliyordum olur mesela. Yani olmuyor öğretmen. Dolayısıyla bunları böyle pıt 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 bölemiyorsun. Bunlar ayrı bir vagon değil. Bunların hepsi götürdüğünü vagonun alt kümeleri. İşte buradaki sağlamadan kastımız da bu arkadaşlar. O zaman altın kuralları söyledikten sonra bir de yön tekniğini, yani önce yüklem, sonra özne, sonra nesne, sonra diğer tümleçleri, yani dolaylı tümleç, zar tümlecini bulmamız gerektiğinde unutmamamız gerekiyor. Bütün soruları da yükleme sormamız gerekiyor. Bunu da sebebini şimdi birazdan söyleyeceğim. Bir de şuna dikkat edin. Mesela diyelim ki işte Ali'nin çok sevdiği saati kayboldu. Bu cümleye bakalım şimdi bakın. Bu çok basit bir cümle ama zor bir cümle esasında. Niye? Bunu öğrenci nasıl yapıyor? Önce öğrencilerin, yani sizlerin değil tabii, sizler süpersiniz. Zayıf öğrenciler nasıl yaptığını söyleyeyim. Kayboldu yüklem. Ne kayboldu? Neyi kayboldu? Ha, çok sevdiği saati kayboldu belirtili nesne. Kimin çok sevdiği saati? Ali'nin özne diyor. Bak bak. Hataları söylüyorum. Bir, yüklemden sonra nesneye geçti. Halbuki özneye geçmeliydi. Bu birinci hata. İkincisi kimin sorusunu sordu. Kimin diye bir soru yok. Bunu şöyle yapmalıydı. Kayboldu yüklem. Yüklemden sonra özneye geçiyoruz. Kim kayboldu? Cevap yok. Ne kayboldu? Ali'nin çok sevdiği saati kayboldu. Bu kadar basit. Buradaki Ali'nin'i ayıramazsın. Çünkü neyin kimin diye bir soru yok arkadaşlar. Hatta meşhur trenimizi getirirsek bakın. Neyin kimin diye bir soru var mı? Yok. O zaman buraya bir kez daha neyin kimin sorusunun olmadığını not düşmek istiyorum. Çünkü bunlar tamlayanı bulduruyor. Tamlayanlar da ayrılamaz. Çünkü isim tamlamaları bölünemiyor. Şimdi O zaman artık konumuza hızlı bir şekilde başlıyoruz ve ardından da bitiyoruz. Önce temel ögelere bakacağız. Ardından da yardımcı ögelere bakacağız ve konumuzu çok güzel bir şekilde bitireceğiz inşallah. Şimdi en başta öğrettiklerim esasında en zor kısmıydı, biliyor musunuz? Bundan sonra zaten çok lokum. Şimdi yüklemi bulmak için herhangi bir soru yok. Cümleden çıkarıldığında mutlaka bir eksiklik hissedilir. Yani cümle eksiltili cümle olur. Şimdi Tutunamayanlar adlı roman modernizm akımının etkilerini yansıtır. Yansıtır yüklem. Bak fiil yüklem oldu. Tanzimat sanatçıları edebiyatımıza batıdan aldıkları yeni türleri hediye etmiştir. Bu sefer de hediye etmek yüklem oldu. Bileşik fiil. Sait Faik Abasıyanık modern Türk öyküsünün kurucu kalemlerinden biridir. Ay, yüklem isim görüyor musunuz? Yüklem isim olunca nasıl çirkinleşti bak bir anda. Biridir, kalemlerinden biridir, kurucu kalemlerinden, Türk öyküsünün kurucu... Yani burada ınısının ı. Uzattı da uzattı. Ya niye uzatıyorsun? Çünkü ben isimim. İsim eğer yüklem olursa yani biri belgisiz zamiri ek fiil alarak yüklem olmuş. İsim eğer yüklem olursa hop çikilop böyle uzuyor veriyor. Bunu zaten söylemiştik. Ve gördüğünüz gibi özne, nesne yüklem, işte özne, nesne yüklem ama bu özne yüklem oldu. Yani isim cümleleri genellikle özne yüklemden oluşuyor. Şimdi özneye bakalım. Yüklemi bulduktan sonra sadece kim veya ne sorularıyla bulunuyor. Şimdi okurla sağlam bir iletişim kurabilen bu yazar köşesindeki yazılarında günlük olayları ve toplumsal bozuklukları eleştirel bir yaklaşımla yorumluyor. Şimdi yüklemimiz yorumluyor. Kim yorumluyor? İşte bu arkadaş yorumluyor. Niye böyle uzattınız hocam? Çünkü bu sıfat fiil arkasındakilerle beraber burada bir sıfat tamlaması oluşturdu. Özne, dolaylı tümleçte nesneyi eleştirel bir yaklaşımla yorumluyor demek istiyor esasında. Yani burası nesne olacak, pardon, burası dolaylı tümleç olacak, burası belirtili nesne olacak, burası zar tümleç olacak, burası yüklem olacak. Ama bizim aradığımız şey ne? Özne. Açık balkon kapısından içeri giren ikindi serinliği, onlara alt katı mutfak pencerelerini saran pembe yaseminlerin kokusunu getirdi. Şimdi burada onlara getirdi diyebiliyoruz. Benim ayırdığım yerler çok önemli bakın. Onlara getirdi diyebiliyorum. Köşesindeki yazılarında yorumluyor diyebiliyorum. Günlük olayları ve toplumsal bozuklukları yorumluyor diyebiliyorum. Okurla sağlam bir iletişim kurabilen bu yazar yorumluyor diyebiliyorum. Yani vagonların lokomotifle tek başına bağlantı kurabilmesine dikkat etmeniz lazım. Yani bu böyle alıp bu 1 numaralı vagonu buraya koyabilirsin. 3 numaralı ve 2 numaralı vagonu atabilirsin yani. Bu gider yani. Bunu aldığın zaman buraya böyle taktığın zaman gider. İşte bu da onun gibi yani. Okurla sağlam iletişim kurabilen bu yazar yorumluyor diyebilirsin. Ya da onlara getirdi diyebilirsin. Ya da açık balkon kapısından içeri giren ikinci serinliği getirdi diyebilirsin. İşte özne, dolaylı tümlece, bakın buraya yine özne, dolaylı tümlece, belirtili nesneyi getirdi diyebiliyoruz. Göçebe çadırlarından eksik olmayan halılar gündelik yaşamın önemli bir parçasıydı. Ay, niye ay dediniz hocam? Çünkü yine isim var. Ay, isim olduğu zaman ne oluyordu? Aa, ne diyorsunuz hocam? Yani işte bak önemli parça, yaşamın parçası, gündelik yaşam parçası. İsim olduğu zaman genellikle özne yüklem oluyor. O yüzden böyle saçma sapan sesler çıkarıyorum. Özür dilerim. Geldik buraya. Öznenin gerçek, gizli, sözlü özne gibi türleri var. Bunu çok eski bir sınavda 93 yılında karikatür sözcüğü sözlü özne görevinde kullanılmıştır. Haricinde hiç sormamış. Ama biz bileceğiz. Şimdi Genç ressam tablolarında bireysel duygu ve düşüncelerini sergiliyor. Özne dolaylı tümleçte belirtili nesneyi sergiliyor. Şöyle yazıyorum. Özne dolaylı tümleçte belirtili nesneyi sergiliyor. Yüklem. Şimdi burada özne normal, gerçek özne, yani gözüken bir özne, gizli veya açık. Tablolarında bireysel duygu ve düşüncelerini sergiliyor. Dolaylı tümleçte belirtili nesneyi sergiliyor. Burada da gerçek özne var ama bu sefer gizli. O diyoruz. Bu tablolarda dolaylı tümleç bireysel duygu ve düşünceler sergileniyor. Aa, şimdi dananın kuyruğu koptu. Sergileniyor yüklem. Kim sergileniyor? Cevap yok. Ne sergileniyor? Bireysel duygu ve düşünceler sergileniyor. İşte burası özne oluyor. Ama bunu fiil çatısı konusuna geldiğimizde göreceğiz. Bu sözde özne oluyor. Niye? Çünkü işi yapan o değil. Esasında iş başkası tarafından yapılıyor. Yani sergiliyor değil, sergileniyor. Bu sözde özne oluyor. Burası da dolaylı tümleç oluyor. Buraya da dikkat etmenizi istiyorum. Cümlenin yardımcı ögeleri var. Nesne. Nesnede de yine öncelikle yüklemi, sonra özneyi bulduktan sonra nesneye geçiyoruz. Neyi kimi soruları belirtili nesneyi. Zaten bak sonunda i var dikkat ettiyseniz. Ne sorusu da belirtisiz nesneyi buluyor. Şimdi zaten belirtili nesnedeyiz. Modern şehir hayatının gün içerisinde onlarca kişiyle iletişime geçmeyi zorunlu kılan yapısı, özür dilerim hızlı okudum. İnsana daha önce deneyimlemediği bir uyum sürecini dayatıyor. Şimdi bak. Modern şehir hayatının gün içerisinde onlarca kişiyle iletişime geçmeyi zorunlu kılan yapısı dayatıyor. İnsana dayatıyor. Neyi dayatıyor? Daha önce deneyimlemediği bir uyum sürecini dayatıyor. Peki siz niye bize bu cümleyi dayatıyorsunuz hocam? Çünkü bu ÖSYM'nin cümlesi. O yüzden arkadaşlar böyle iğrenç bir cümleyi sizlerle paylaşmamın sebebi bu. Yani ÖSYM bu cümleleri soruyor. Yani ben hadi bir cümle bulayım da çocuklar rahat rahat yapsınlar, ben de rahat rahat anlatayım. Maalesef böyle kazıkül aziz cümleleri ÖSYM'nin sorularından bulup getiriyorum size ki şimdiden aşina olun ifadeleri. Yani çıkmış soruları çözerken bunları göreceksiniz. Şimdi tekrar söylüyorum. Özne, dolaylı tümlece, belirtili nesneyi, yani bizim konumuz şu anda belirtili nesne olduğu için dayatıyor diyoruz. Oğuz Atay ilk kez 1975'te yayınlanan Bir Bilim Adamının Romanı adlı eserinde hocası ve İTÜ İnşaat Fakültesi profesörlerinden olan Mustafa İnan'ı anlatır. Şimdi özne dolaylı tümleçte, yani Bıdı Bıdı eserinde hocası ve İTÜ İnşaat Fakültesi profesörlerinden olan Mustafa İnan'ı, yani belirtili nesneyi, özne dolaylı tümleçte belirtili nesneyi, bizim konumuz bu olduğu için bunu böyle dikdörtgen için alıyorum, anlatır. Hocam niye uzadı? Çünkü Mustafa İnan olan diye bir sıfat fiil aldı. O da önündeki arkasındaki ne varsa hepsini aldı toparladı. Belirtisiz nesnede de ne sorusunu soruyoruz. Şimdi Osmanlı öncesi Türk halı dokumacılığı genelde geometrik motiflerin ve doğa betimlemelerinin konu edildiği halılar üretmiştir. Bak şimdi. Osmanlı öncesi Türk halı dokumacılığı üretmiştir. Ne zaman? Genelde üretmiştir. Ne üretmiştir? Geometrik motiflerin ve doğa betimlemelerinin konu edildiği halılar. Burası nesne. Fakat konu edildiği halıları demiyor bak. Halılar üretmiştir. Yani neyi değil, ne sorusuyla bulduğumuz için bu belirtisiz nesne oluyor.
Özne, zarf tümleci, yüklem, belirtisiz nesne. Hatuniye Mahallesi, Kızlar Sarayı ve Harşene olmak üzere... Ay bak yanlış böldüm bu sefer, ben de gaza geldim. Hatuniye Mahallesi, Kızlar Sarayı ve Harşene olmak üzere 3 bölümden oluşan Amasya Kalesi. Şimdi oluşan diye fiilimsi var ya, arkasındakileri yuttu. 1075'te Türklerin Amasya'yı fethetmesinden sonra önemli bir değişim yaşamıştır. Şimdi bak. Hatuniye Mahallesi, Kızlar Sarayı ve Harşene olmak üzere 3 bölümden oluşan Amasya Kalesi, özne. 1075'te Türklerin Amasya'yı fethetmesinden sonra zarf tümleci, önemli bir değişim, belirtisiz nesne yaşamıştır yüklem. O zaman şurası, şu maviyle çizdiğim kısım, şöyle maviyle çizdiğim kısım özne, kırmızıyla çizdiğim kısım zarf tümleci, yeşille çizdiğim kısım da belirtisiz nesne oluyor. Ardından da yüklem geliyor. İsim cümlelerinde genellikle nesne bulunmaz. İncecik uzayan gövdesi, dalları üstünde baş aşağı açan çiçekleriyle zarif bir görüntü sergileyen orkideleri sevmeyenimiz yoktur. Yoktur. Ne yoktur? Sevmeyenimiz yoktur. Orkideleri sevmeyenimiz. Sergileyen orkideleri sevmeyenimiz. İncecik uzayan gövdesi, dalları üstüne baş aşağı açan çiçekleriyle zarif bir görüntü sergileyen orkideleri sevmeyenimiz yoktur. Hocam bir kendinize gelin, ne yapıyorsunuz? Mecburum. Kelime, cümle, ifade uzun. Sevmeyen sıfat fiili arkasındakileri aldı, yuttu, getirdi. Benim yapabileceğim şey yok ki. Bu cümle özne yüklemden oluşuyor. Neden hocam? Çünkü arkasındakileri yutuyor, yutuyor. Yapabileceğimiz bir şey yok yani. Geldik dolaylı tümleci, yani diğer adıyla yer tamlayıcısına. ÖSYM'de bu ifadeyi kullan. Normalde bu LGS'de yer tamlayıcısı diye geçiyordu. Yani ortaokul sınavlarında. Artık ÖSYM'de kullanıyor bu ifadeyi. Bakın. Yönelme, bulunma, ayrılma. Yönelme, bulunma, ayrılma. Yönelme, bulunma, ayrılma soruları. Ve yine yönelme, bulunma, ayrılma cevapları olması lazım. Şimdi etrafı dağlarla çevrili Yeşil Çu Vadisi ve ortasında konumlandırılmış Burana Kalesi, tarihin en önemli ticaret merkezlerinden biri olan İpek Yolu üzerinde yer alıyor. Şimdi bak, burası yani etrafı dağlarla çevrili Yeşil Çu Vadisi ve ortasında konumlandırılmış Burana Kalesi nerede yer alıyor? Tarihin en önemli ticaret merkezlerinden biri olan İpek Yolu üzerinde yer alıyor. Yani ne oldu? Özne, dolaylı tümleç ve yüklem oldu arkadaşlar. Anlaştık mı? Buraya geçelim. Toplum için sanat anlayışını benimseyen Namık Kemal'in romantizm anlayışı ünlü Fransız sanatçı Victor Hugo'dan beslenmiştir. Şimdi yine özneyi maviyle çiziyorum. Toplum için sanat anlayışını benimseyen Namık Kemal'in romantizm anlayışı özne. Ünlü Fransız sanatçı Victor Hugo'dan, yani dolaylı tümleçten beslenmiştir. Yani yüklem. Bu kadar basit. Sait Faik'in hikayelerinde insanların ve çevrenin herhangi bir kurala bağlı kalmadan özgürce ele alınmasını yazarın yaşayış biçimine bağlayabiliriz. Şimdi bak, bağlayabiliriz yüklem. Kim? Biz bağlayabiliriz. Neyi bağlayabiliriz?
Sait Faik'in hikayelerinde insanların ve çevrenin herhangi bir kurala bağlı kalmadan özgürce ele alınmasını bağlayabiliriz. Şimdi bak. Burası başka bir renk bağlıyorum, yazıyorum. Niye? Çünkü bu nesne. Ele alınmasını bağlayabiliriz. Neyi bağlayabiliriz? Bunu bağlayabiliriz. Kim? Biz. Neye bağlayabiliriz? İşte şimdi dolaylı tümleci yeniden kırmızıyla çiziyorum. Yazarın yaşayış biçimine bağlayabiliriz. Hocam siz çok güzel böyle hop çikilop upuzun şeyleri bulabiliyorsunuz demeyin. Sizler de bulacaksınız. Çünkü filmleri görünce ben şöyle yapıyorum. Aha, aha, aha. Bu arkasındakileri tutacak diyorum. Bir de vurgudan da hissedersiniz böyle. Etrafı dağlarla çevrili Yeşilçu Vadisi ve ortasında konumlandırılmış Burana Kalesi. Tarihin önemli ticaret merkezlerinden biri olan İpek Yolu üzerinde. Bak bir nefes alıyorsun yani. Orada bir duruyorsun yani. Oradan da yakalamanız lazım. Zarf tümleci ise ne zaman, nasıl, niçin, niye, neden, ne kadar ve ne şekilde sorularıyla bulunuyor. Yani zarflar zarf tümleci oluyor. Zaman zarfları, durum zarfları, sebep zarfları vardı ya, miktar zarfları. İşte öyle. Havada, suda ve toprakta sıcaklığı yükselttiği düşünülen cemre en son Mart ayında toprağa düşer. Bak şimdi. Havada, suda ve toprakta sıcaklığı yükselttiği düşünülen cemre. Yani özne. Hocam niye bunu böyle bütün olarak alıyorsunuz? Cemre toprağa düşer diyebilirim ama düşünülen diye bir fiilimsi arkasındakileri yutuyor. Hani dersimizin başında bir şey göstermişim ya size. Şurası çok çok önemli demiştim. Ne kadar önemli olduğunu şimdi inşallah biraz daha iyi hissetmişsinizdir. Böyle bir şey çıkmıyor. Oo, böyle bir şey çıkıyor. Yani ınının ı'sı. Öğretmenin dün öğrencileri kitap fuarına götürdüğünü biliyorum. Böyle bütünlemeler, böyle bir öbekler, <coughs> söz grupları, <coughs> böyle söz grupları, böyle bütün olarak uzamış cümleler, ifadeler, söz öbekleri soruluyor. Dolayısıyla bu ınının ısını bulacaksınız. Devam ediyorum. Şimdi, havada, suda ve toprakta sıcaklığı yükselttiği düşünülen cemre en son Mart ayında toprağa düşer. Şimdi düşer yüklem, bunu biliyoruz. Nereye düşer? Toprağa düşer, dolaylı tümleç. Ne zaman? En son Mart ayında zarf tümleci. Bu şekilde ayıracağız. Geçmişe ait düşünceler ve inançlar gibi çok önemli şeyler hemen hemen hiç iz bırakmadan kayboluyor. Özne kayboluyor. Peki nasıl kayboluyor? Hemen hemen hiç iz bırakmadan kayboluyor. Zarf tümleci. Kuzey Yarımküre'deki bazı ülkelerin insanları, özne, şuraya yazalım. Özellikle kış günlerinde yeterli güneş ışığı alamadıklarından ciddi bir karamsarlık hali yaşarlar. Şimdi Kuzey Yarımküre'deki bazı ülkelerin insanları yaşarlar. Ne yaşarlar? Ciddi bir karamsarlık hali yaşarlar. Tamam, bu da belirtisiz nesne oluyor. Peki bu insanlar bu belirtisiz nesneyi neden yaşarlar? Özellikle kış günlerinde yeterli güneş ışığı alamadıklarından yaşarlar. Bak bu da yine zarf tümleci oluyor arkadaşlar. Geldik edat tümlecine. Edat tümleci yine 2004'te soruldu. Ne ile kimle sorularıyla bulunuyor. Öğrencileri kitap fuarına okul servisine götürmüşler. Götürmüşler yüklem.
Kim? Onlar götürmüşler. Kimi? Öğrencileri götürmüşler. Nereye? Kitap fuarına götürmüşler. Ne ile? Edat tümleciyle götürmüşler. Eğer seçeneklerde edat tümleci yazmıyorsa zarf tümleci yazın diyorduk biz öğrencilere. Eğer edat tümleci varsa ne ile kiminle edat tümleci olur diyorduk ve soruldu. Ama çok eski yıllarda yani mesela 96'da ve 89'daki bir soruda buna zarf tümleci de demiş ÖSYM. O yüzden burada sadece dikkatli olun. Edat tümleci kelimesi geçerse edat tümleci deyin. Programımızın bu bölümünde yeni bir yazar ile tanışacaksınız. Tanışacaksınız, siz tanışacaksınız. Ne zaman, nerede programımızın bu bölümünde? Kim ile? Edat tümleciyle tanışacaksınız. Vurgu ve ara sözü gelip artık dersimizi bitiriyoruz. Şimdi fiil cümlelerinde yükleme en yakın öge vurguludur. Yani bu dolma kalemi bana bugün Türkçe öğretmenim hediye etti. Yani nesneyi, şöyle belirtin nesne diyelim. Dolaylı tümlece bugün özne hediye etti. Şimdi yüklem nedir? Hediye etti. Yükleme en yakın olan ne? Özne. O zaman burada özne vurgulanmış arkadaşlar. Çünkü yükleme en yakın olan vurgulanır. Zaten bakın yüklemin yanındaki kelimeyi değiştirince vurgunun değiştiğini de göreceksiniz. Bakın şimdi dikkatli dinleyin. Bu dolma kalemi bana bugün Türkçe öğretmenim hediye etti. Türkçe öğretmenim bana bugün bu dolma kalemi hediye etti. Türkçe öğretmenim bugün bu dolma kalemi bana hediye etti. Türkçe öğretmenim bu dolma kalemi bana bugün hediye etti. Yani burada zamana vurgu var. Zarf tümleci. Burada dolaylı tümlece vurgu var. Bana, sana, ona, buna değil. Bana, bana, bana diyor. Bak kibirleniyor. İşte domates patates değil. Bu dolma kalemi hediye etti. Burada da nesneye vurgu var. Bunu görmeniz lazım. Ara söz ise bir ögenin açıklayıcısı olabilir ve cümle dışı unsur olabilir. La Fontaine yaşamını etkileyen türlü güçleri yapıtlarına yansıtmıştır. Allah razı olsun kendisinden. Özne, nesneyi dolaylı tümleçte yansıtmıştır. Bu kim? Bu turuncuyla yazdınız mı hocam? Bu işte La Fontaine açıklıyor. Ara söz öznenin açıklayıcısı olmuş. Son yıllarda bazı edebiyat dergilerinde Yeni Türk Edebiyatı gazeteler ve dergiler çevresinde gelişmiştir. Parlak kalemlere rastlıyoruz. Bak şimdi. Rastlıyoruz yüklem. Kim biz rastlıyoruz? Ne zaman son yıllarda rastlıyoruz? Nerede bazı edebiyat dergilerinde rastlıyoruz? Neye parlak kalemlere rastlıyoruz? Tamam. Bu nedir abi? Turuncuyla yazdığınız nedir hocam? Bu da herhangi bir ögenin açıklayıcısı olmayan, yani cümle dışı unsur olan bir ara söz. Bak şu bir ögenin açıklayıcısı, bu öznenin açıklayıcısı, bu ise cümle dışı unsur arkadaşlar. Ögelerle ilgili bazı özellikleri de verdikten sonra dersimizi bitiriyoruz. Şimdi soru sözcüğü cümlede buldurduğu ögeyle aynı görevdedir. Bu şiiri kim yazmış diyorsun? Ali yazmış dediğine göre burada soru sözcüğü özneyi buldurmaya yönelik. Mağazadan ne aldı dediğimizde mağazadan elbise aldı. Soru sözcüğü belirtisiz nesneyi buldurmaya yönelik. Dün nereye gittiniz dediğimizde soru sözcüğü dolaylı tümleci buldurmaya yönelik. Çünkü kütüphaneye diyor. Burada da elbise demiştim. Ödevi ne zaman bitireceksin dediğimizde ödevi yarın bitireceğim dediği için bu zarf tümlecini buldurmaya yönelik arkadaşlar. Size zor bir soru da göstereyim. Diyelim ki eviniz, bak bunu hiçbiri yapamaz ama siz yapacaksınız. Eviniz nerededir dediğinde bu cevabını yazıyorum. Evimiz Ankara'dadır diyelim mesela. Ankara'dadır. Şimdi söyleyin bakalım bana. Bu özne, bu yüklem değil mi? İşte o zaman bu yüklemi bulduruyor arkadaşlar. Yani yüklemi soruyor. Ama hocam nerede dolaylı tümleç? Kusura bakma. Ek fiil aldıysa yüklemi buldur. Mesela bu kitap kimin? Bu kitap Ali'nindir diyorsun. Dolayısıyla orada yine yüklem buluyor. Bu kafanızı karıştırmasın. Bu kadarı basit zaten. Şimdi bir de fiilimsiler kelime grubu oluşturabilir ve isim fiil, sıfat fiil, zarf fiil grupları cümlede öge olarak değişik görevlerde kullanılabilir demiştik. Bunu da gösterelim. Şimdi toprakla uğraşanları maddi açıdan desteklemek ülkemizin kalkınmasına önemli ölçüde katkı sağlayacaktır. Şimdi katkı sağlayacaktır yüklem. Ne? Toprakla uğraşanları maddi açıdan desteklemek. Neye? Ülkemizin kalkınmasına. Nasıl? Önemli ölçüde katkı sağlayacaktır. Çiçekler dünyanın en güzel görünen ve en güzel kokan varlıklarıdır. Şimdi ay bak siz de benim gibi öyle sesler çıkarabilirsiniz. Erkek ya da kadın olmanız fark etmez. Aa diyebilirsiniz. Herkes size böyle cins cins bakar. Önemli değil. Varlıklarıdır. Kokan varlıklar, güzel kokan, en güzel kokan, görünen, hop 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 hop. Ben burada gördüm diyeceksiniz. Özne yüklemi yapıp kaçacaksınız. Onlar düşünsün acaba neye A dedi diye. Çamlıca'nın bu asıl çevresine girer girmez eniştemizin köşkünün tılsımlı duygularını tatmaya, pardon bu tatmaya olmaz, tatmaya koyulurduk. Koyulurduk yüklem. Kim? Biz. Ne zaman? Çamlıca'nın bu asıl çevresine girer girmez koyulurduk. Neye koyulurduk? Eniştemizin köşkünün tılsımlı duygularını tatmaya, burası da dolaylı tümleç oluyor arkadaşlar. Tamlamalar da yine cümlenin herhangi bir ögesi olabilir. Süper kahramanların çizgi romanlarda güçlerine kavuşmaları genellikle belli başlı şekillerde olmaktadır. Olmaktadır yüklem. Ne olmaktadır? Süper kahramanların çizgi romanlarda güçlerine kavuşmaları. Nasıl? Genellikle belli başlı şekillerde olmaktadır. Hocam buradaki tamlama ne? Süper kahramanların çizgi romanlarda güçlerine kavuşmaları. Yani upuzun isim fiilini oluşturduğu bir tamlama öbeği oluştu. Bölgenin dörtte üçünü kaplayan ovalar. Bak burada bir sıfat tamlaması var. Meraklı konuklarına en güzel manzaralarını bahar aylarında sunar. Bak sunar yüklem. Kim? Özne sunar. Sıfat tamlaması. Kime? Dolaylı tümlece sunar. Meraklı konuklarına sıfat tamlaması. Neyi? En güzel manzaralarını. Belirtili nesne. Sıfat tamlaması. Ne zaman? Bahar aylarında. Zarf tümleci. İsim tamlaması. Yani özne, dolaylı tümleç, belirtili nesne, zarf tümleci bunların hepsi birer tamlama. Mimari, heykel, resim, müzik, edebiyat olmak üzere 5 ana daldan oluşan güzel sanatlar insanın ve insanlık tarihinin inkar edilmez bir gerçeğidir. Bak şimdi. Ben sabahtan beri dersimizin artık son dakikalarına geldik. Hatta son saniyesine geldik. Ben sabahtan beri ne demiştim size? Bak şimdi. Fiil, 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 fiil. Yani bir şey anlatmak istiyorum size arkadaşlar. İşte neyse fiil, geç bunları da geç. Mesela fiil, fiil. Çok önemli. Buraya dikkat dinlerseniz çok net hissedeceksiniz. Fiil, başka fiil, fiil. Bunların fiil olduğunu biliyorsunuz değil mi? Gel bakalım. Fiil, fiil, fiil. Gel başka yok mu? Başka fiil, fiil. Başka yok mu? Fiil, fiil, fiil. Şimdi bir şey göstermek istiyorum. Yüklem fiil olunca hobili, hobili, hobili farklı farklı ögeler oluyor. Yüklem fiil, hobili, hobili, hobili. Devam ediyorum şöyle. Yüklem fiil, hobili, hobili, hobili. Yani özne, dolaylı tümleç, zarf tümleç, zarf tümleç, bir şeyler oluyor yani. Yüklem fiil, hobili, hobili, hobili. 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 Ayırmamışım ama siz biliyorsunuz. Yüklem fiil, işte özne, ara söz, nesne, dolaylı tümleç. Yüklem fiil, zarf tümleci, dolaylı tümleç, ara söz, dolaylı tümleç. Yüklem fiil, zarf tümleci, dolaylı tümleç. Yüklem fiil, işte yine özne, dolaylı tümleç, zarf tümleci, yüklem. Yüklem isim. Özne yüklem. Yüklem fiil, bıdı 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 bıdı. Yüklem fiil, bıdı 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 bıdı. Yüklem fiil, bıdı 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 bıdı. Yüklem isim. O zaman ne diyorduk? Hep beraber söyleyelim. A diyoruz ve gerçeğidir, bir gerçeğidir, inkar edilmez bir gerçeğidir. İnsanlığın ve insanlık tarihinin inkar edilmez bir gerçeğidir. Ne? Mimari, heykel, resim ve müzik, edebiyat olmak üzere 5 Anadolu'dan oluşan güzel sanatlar. Özne, yüklem. Yani ismi görünce şunu diyeceksin. Dersin başında hemen bunu söylemiştim zaten. Öğrenciler öğreniyor örneğini hatırlayın. A diyeceksiniz ve ardından da mükemmel bir şekilde bitireceksiniz. Şimdi gramatikte bu konuyla alakalı efsane sorular var. Yani çözmediyseniz de bu kitabı da almak istemiyorsanız da gidip fotokopisini bulup çözün yani. Efsane sorular yani gözyaşı, sevgi ve mutluluk getirecek size arkadaşlar bu kitaptaki sorular. Ama aynı zamanda tabii ki biz her zamanki gibi yine şunu söylüyoruz. Türkçe eşittir paragraf. Paradokstaki, paragrafiksteki ve paragrafikteki soruları çözen binlerce derece yapmış öğrencilerin videolarını Gri Koç'un yani Gökhan hocamızın videolarında da görebilirsiniz. Ben de bizzat şahit oluyorum. Nereyi kazandın diyorum. Cerrahpaşa Tıp hocam diyor. Nereyi kazandın? İşte İTÜ Elektronik Mühendisliği diyor. İşte biliyor musun Tonguç Akademi diyorum. Ya Tonguç Akademi biliyorum diyenler oluyor. Hocam ben izlemiyorum diyenler oluyor ama paragrafiği bunları çözmeyeni hiç görmedim ben. Yani kesin çözdük hocam efsane diyorlar. Dolayısıyla bunları mutlaka çözün. Hadi bakalım. Burada gördüğünüz gibi çok samimi konuşuyorum yani. Hadi bakalım geçen haftanın ödüllü sorusunu da yapalım. Bileşik fiil, bileşik fiil, bileşik sözcük bu kadar diyoruz. Ve bu haftanın ödüllü sorusunu da sizlere hediye ediyoruz arkadaşlar.